Evet, selam arkadaşlar. Bugün balistik modunda bu elmastan çıkmaya çalışacağız.
Hello millennials.
Hello guys, how are you?
Uh, ciao.
I'm good. Good. How are you?
I'm fine bro. Where are you from?
Good. Uh, Portugal.
Portugal.
Yeah.
Sim!
Sim. No, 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 no.
That. Hello Ahmet. Welcome.
Pushing hard on B.
Lan. Davay davay davay. Ona lan. Amına nasıl flash attı öyle? Come beside. Come beside. Guys, come beside. Ay amına korktum amına koyayım. One B guys. Ahmet hani siliyordu lan Fortnite'ı. Ne zaman baksan Fortnite'tasın. Yayın açıyorsun. Manyağa bak amına koyayım. Suka блядь! Ya bağırıyorum be amına koyayım ya. Ne zaman yükleyeceksin?
Sen yine yüklersin ya. Sen sen vazgeçemezsin Fortnite'tan. Kaç vurmuşuz? İki. Bitten bir ipne rushlıyor. Ya ölme be. Two middle guys.
Behind you.
Let's fucking go, guys. Let's go.
Neyde Platin iki olduğunu yeniden deme.
Won that for us all.
İşte git bol bol video çek Platin iki iken. Platin'den kasma diye. Sen yayın açınca herhalde seni şey internet kastırıyor. Dam kafadan. Dam kafadan. Kabi rush. Davay bi bilet. Valla bu O G sezonu var ya, onun yeni sezonu on altısında galiba. Şeyde Şubat'ın ortasındaydı ya. Bu ch- chapter bilmem kaçta Şubat'ın altısındaydı. Bu Ninjalı Micalı oynadığımız var ya.
Ben işte cumartesi günü son kez O G sezonunda oynayacağım. O flash'ı anan. Daha da girmem zaten o sezona. Vallahi ben daha bugün giriyorum ya. Bir haftadır oynamıyordum. Vur onu lan. Ne özelliği var yeni kılıcın? Gördün lan onu. Herhalde şu an ghostlanıyoruz. Welcome guys. Nasıl vuramadın lan? G G motherfucker. Kaç vurmuşuz? altı. Gel bakalım. <coughs> At kafasını saklandığı yere bak. Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
Aa izleyici. Hoş geldin Nerzi. Maybe B guys.
On B, on B, on B, on B.
Lan ne ara cihazı kurdunuz ya? Öyle lan. Ya ya videolardan zevk almıyor musunuz? YouTube videolarından. Vur artık.
Everyone needs to lock in.
Suka блядь. Guys, don't don't full go be guys. Don't go. Lan go away, go away. Konuşamadım. Lan diyorum adamlara. Ya tabii canlı başka. Canlıda sohbet var, muhabbet var. One B guys. Help him B. Two B help. One dead. Lan. Takım berbat ya.
Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Like'lar ekmek su gibi bir şey oluyor Twitch için, şey YouTube için. Fortnite sezonu da bitiyor ya. Mazi sezonun son günleri. Bakalım maçtan sonra. Ahmet bende ikisi de yok. Ama alsam PlayStation beş alırdım ya.
Do you have anything? Not you good.
Go kill Beat.
They're on A. Push A.
Lan kendi bombamıza patladık. Açamadın mı canlı hiç? Mobilden açmak zor ama ha. Sistemini kastırır iyice. Şöyle telefon sağlam değilse sistem G G. elli abone mi lazım? Ee, o zaman ne yap biliyor musun? Önce biraz YouTube'a video yükle, short falan yap. Biraz short videosu falan çek. Short'tan çok abone geliyor bu arada. Biraz YouTube'a video at. Ahmet ne yapacağım biliyor musun? Şimdi mesela bunda kasıyorum ya mesela. Aynı şekilde Reload'da da kasacağım. Aynı şekilde mesela Mazi'nin yeni sezonda da kasacağım. Diğer sezonda da kasacağım. Yani şey gibi düşün. Her şeyde rank kasacaksın ki. Hepsinden YouTube'a içerik çıkaracaksın aslında. Ay- Aynısını senin yapmanı öneririm Ahmet. Zaten bak diğerlerine kasıyorum. Hafta sonunda video çekeceğim yeniden.
Where you from, Kakusu? Kakasu.
Turkish, Turkey, Turkey. Turkey bro, Turkey, Turkish.
Epa, porque
One kebab, please.
Yes, one kebab. Come, come to Turkey. I, I drop you kebab.
No, just, just joke.
Okay?
Davado.
Amına koyayım.
B.
One B.
three B guys.
Uh, bomb corridor.
Ahmet yeni hesap açmış ya. Ahmet ama sana değil mi? Bence e, kendi kullandığın YouTube yaptığın hesaptan yayınlara gitsen daha iyi herhangi bir yayına.
Hold the bomb, hold the bomb.
Çünkü adam senin adına tıklar mesela, merak eder. Oradan profiline tıklayıp kanalına abone olur. Böyle yaparsan mesela adam senin YouTube kanalı olup olmadığını anlamaz mesela. Yani aslında yayınlarda chatte durup yaz, yazmanız bile sadece benim yayın için demiyorum. Başka yayınlar için de. Abone kastırabilir size. Hani adam merak eder, der ki ulan bu adam kim? Bir tıklayayım gibisinden.
He's in the back corner.
Sen Fortnite oynamıyor muydun ya? Fortnite aslında mobil Fortnite çekebilirsin biliyor musun? Belki mobil Fortnite çeken yoktur o kadar. Ya da P U B G Mobile. Şimdi bu attığın oyuna baktım. Hani attığın oyunu bilmiyorum o kadar. Ya Ahmet şöyle mesela şimdi bazı küçük kanallarda şeye gerek yok. Adamlar sonuçta reklam çıkmıyor. Sen büyük yayıncı izlerken mesela gidersin bu hesabı girersen mesela küçük yayıncı mesela benim gibi ya da ne bileyim işte yüz abonelik yayıncılar gibi gittiğin zaman onlarda kendi hesabını kullan ki en azından adamlar görüp tıklasınlar sana mesela senin hesabına. Belki abone olurlar. Guys, follow my YouTube channel live in YouTube.
Okay, okay.
I love you. Mwah, Portakal.
Oh,
Ronaldo,
Send me some lyrics.
Ronaldo King guys.
On A.
Sü!
Yes. Mm, behind you.
Fortnite, P U B G bunları mutlaka paylaş.
Nice. Nice.
I'm defusing.
oh my God, kebab. Let's go kebab.
Give me kebap guys.
Ooh,
Hey, kebab, kebab.
Come, come to Turkey. Very good kebap. Amına koyayım.
very, very,
Okay. Kaç vurmuşum lan?
very cheap, very good.
Do me a good price.
What?
For me, five euros, please.
Can you, can you do me a good price?
Maybe. Anlamadım ne diyorsun amına koyayım. on altı vurmuşum bu arada. Ben P U B G oynamadığım için bilmiyorum ya sezonları. Ya ama hani çek, çekebiliyorsun, oynayabiliyorsan çek. Ya Ahmet şimdi sen sürekli oyundasın. O yüzden seni sıkar. Maybe be guys, maybe be. Ha, özür dilerim Nerzicim.
On left.
Çok elit bir yayınız aslında da yani. Yabancılara karşı böyleyiz. Şimdi Ahmet ne yap biliyor musun sen? Mesela biraz e, Ma- Marvel'ın oyna, biraz P U B G oyna mobil.
Push together.
Ama weekly çekmen lazım ya.
Dead.
Bak şimdi benim diğer kanalda biliyorsun mesela. Ben bu kanalda daha çok hype, hype alıyorum. Çünkü mesela gelenle sohbet ediyorsun. Chat konuşuyorsun.
Yeah.
Come on guys. Nice, nice, very nice.
Yes.
Let's go, let's go, my girl, let's go.
Let's go, let's go, let's go, let's go.
Let's go, Kurva.
Sü.
Two.
Berzi değil, Nerzi. Go win guys, come on. Bunlar gelecek kesin.
Go B, please.
O nasıl oluyor lan on beş ama on dokuz? Guys fast info.
Push B, push B, push B, they're on B.
B, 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 B hard.
Yes.
Harika bir comeback.
Got one.
Dead. You're dead.
That. Ni- nice win guys.
Let's fucking go.
Nice win guys. Goodbye.
Let's go.
Follow follow my YouTube channel. Goodbye. See you.
See.
Nigga.
Wow.